Merhaba sevgili ikizler burçları, sevgili takipçilerim, nasılsınız bakalım? Umarım iyisinizdir. Bu akşam sizin için sadece iş konusuna ilgili bir bakım yapacağım arkadaşlar. Özellikle beni takip eden bir takipçim, çok sevgi dolu selamlarımı gönderiyorum kendisine. Demiş ki lütfen demiş işle alakalı hani bakın. Ben daha sizin videonuzu yeni yüklemiştim. Fakat sizin için, yani özellikle beni izleyen takipçim için bu videoyu sırf onu kırmamak için bu işle alakalı videoyu paylaşacağım arkadaşlar. Niyetimiz zamansız zamana bir niyette bulunacağız bakalım. Ne zaman iş hayatında neler olacak. Umarım sevgili takipçim, umarım senin için de bir faydası olur. Ama özelden de bakım yaptırmak istiyorsan bana mutlaka ulaşmanı tavsiye ediyorum. Çünkü birebir bakım değildir. Ve yine de genel olarak tüm İkizler Burcu'nun iş hayatına odaklanacağım. Evet. Şimdi arkadaşlar ben akşam zaten baktım. Yine tüm İkizler Burcu için niyet ediyorum. Ama dediğim gibi özellikle bir takipçim çok istediği için ben de kendisini kırmayacağım. Ve bu videoyu hem onun için hem de diğer İkizler Burçları için de paylaşacağım arkadaşlar. Ama arkadaşlar görüyorum yani videolar izleniyor ama beğeni atmıyorsunuz. Yani siz beğeni attıkça ben sizin için daha çok video paylaşacağım. Hani bundan herhangi bir ücret istenmiyor bir beğenmekte ya da ben herhangi bir ücret kazanmıyorum. Ben sizlere bir faydası olsun diye hani bu videoları yapıyorum. Hani yeni izleyenler için de hani bana kanalıma abone olun. Yani bana bu şekilde destek olursanız ben de çok daha mutlu olacağım arkadaşlar. Evet sevgili ikizler. Şimdi zamansız zamanı niyetimizdir. Şimdi burada özellikle beşli vadelerden beri iş hayatınızda sürekli gelli gitli adımlar var. Yani bir başlayacağım diyorsun ama olmuyor. Bir de sevgili İkizler Burcu, senin çevrende birazcık sana çok karışanlar da oluyor. Yani senin bazı hayallerin var burada ve bu hayallerini gerçekleştirmek istiyorsun. İş buluyorsun kendine, çok güzel hayalini belki kurduğun bir iş buluyorsun ama birisi sana geliyor, yok işte ya bu iş olmaz, bu iş sana uygun olmaz diyor ve senin moralini bozuyor. Kimsenin aklına uyarak da hareket etmemen gerektiğini de düşünüyorum. Bunu da söyleyeyim sana. Şimdi Burada önümüzdeki beşli vadelerden sonra, yani bu sizin 5 haftanızı 5 günden sonrasında sizin bazı kapılarınızın açılacağını görüyorum. Ve bu kapılarınız açılacak ve çok güzel gelişmeler olacaktır sizler için. Yeni bir işe başlayacak olanlar var. Evet, bu ayın 25'inde ya da 5 hafta sonrasında ya da 5 günden sonrasında çok güzel haberler alacaksınız. Bir iş görüşmesine gideceksiniz arkadaşlar. Özellikle çalışmayanlar için bunu söylüyorum. Bir iş görüşmesine gideceksiniz arkadaşlar. Bu iş görüşmesinde böyle küçük bir ofis yani ya da özel bir kurumda olacaksınız. Çok büyük bir kurum olmayacak. Hani küçük bir kurum olacak ama özel bir kurum olacak. Ve orada bir temizlikçi görevlisi olarak ya da bir çay dağıtımı, kahve dağıtımı ya da farklı bir sektörde orada çalışabilirsiniz. Eğer bir mesleğiniz varsa onunla ilgili böyle bir hani sekreterlik, bir danışanlık gibi bir şeyler orada yapabilirsiniz. Bazı evraklar üzerinde olacağını görüyorum ve beşli vadelerde bunun olacağını gösteriyor bizlere. Ama bir de sizin sorumluluk almanız gerekiyor. Bazı zamanlar az önce ne dedim size? Yani güzel işler buluyorsunuz ama ya beğenmiyorsunuz ya da burada birilerinin aklına uyarak yok ya bunun saati çok fazla, yok bu uymaz. Yani birazcık da sorumluluk almanız gerekiyor. Bazı konularda sorumluluk da almıyorsunuz arkadaşlar. Yani gördüğüm kadarıyla hani iş fırsatları çıkıyor ama bunları değerlendirmesini bileceksiniz. Değerlendirmeniz gerekiyor bunları ki sizin istedikleriniz de yerine gelsin. Ki altılı vakte kadar da kendinizi toparlayacaksınız. En fazla 6 aya kadar kendinizi toparlayacaksınız. Bu bakımımız zamansız zamana niyet ettiğimiz için uzun bir vade size söylüyorum. Ve dediğim gibi burada bir altılı vakte kadar kendinizi artık toparlayacaksınız. Başınıza bir talih kuşu konacak ve gittiğiniz kendi yolunuzda çok başarılı bir şekilde olacaksınız görüyorum. Bu da sizin için çok hayırlısı olacak. Evet, toparlayacaksın kendini ve istediğin yere, istediğin kariyere sahip olacaksın. Mesleğini mi yapmak istiyorsun? Mesleğini yapacaksın görüyorum. Kendi gittiğin bu yolda çok başarılı bir şekilde olacağını da görüyorum. Yeter ki kimseye hayallerini karıştırma. Bazen öyle yapıyorsun ki herkesi kendi hayatına sokuyorsun. Burada hatalar da sende yapıyorsun. Yani bazen acele etmek istemiyorsun. Yok bugün yarın olacak. Bu böyle olmuyor işte. O yüzden senin acele etmen, bir an önce ayakların üzerinde durman gerekiyor. Kendi kendine kısmetlerini kapatma. Yani bazen kendi kısmetlerini kendin kapatmış da oluyorsun. Bunu da sana dile getireyim.
Evet. Bir de şu anda çalışanlar için iş yerinizden ayrılmak zorunda kalabilirsiniz. Bazı olumsuzluklar yaşanır. Çünkü orada birisi var ki sizin ayağınızı kaydırmak istiyor ki burada da öyle görünüyor. Çünkü uzun zamandan beri çok güvendiğiniz bir insan var ve bu kişinin size aslında ihanet edeceğini görüyorum iş hayatında. Yani birazcık da dikkatli olmanıza tabii ki de bir faydası var diyeceğim sizlere. Sen zaten uzun zamandan beri çıkmak istiyorsun ama bir türlü çıkamıyorsun. Ama çıkacaksın görüyorum ve yolculuk da var. Sevgili ikizlere yolculuklar da görünüyor ve hayırlı inşallah yolculuklar olur sizin adınıza. Evet. Şanslar gelecek arkadaşlar. Bir vakte kadar da iş görüşmesine gideceksiniz görüyorum. Şanslar sizin elinize gelecek. Lütfen bu şansları kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Artık geçmişinizde bazı olumsuzlukları artık bırakın ki geleceğinize odaklanmanız sizin için çok daha hayırlısı olacak. Bir güneş parlayacak. Yani bir burada artık bazı olumsuzlukları, çok kötü şeyler yaşamışsınız. Uzun zamandan beri çalışamayanlar da var. Bir türlü iş bulamıyor, kafasına göre iş bulamıyor. Bazılarının tamamen de kısmetleri de kapalı burada. Açıkçası olumsuzlukları yakın zaman içinde atacaksınız. En azından bir 6 veya 5 aya kadar, bazıları 1 aya kadar kendilerini toparlayacaklar. Belki size farklı bir eğer memursanız farklı bir yere atanabilirsiniz. İstemiyor olabilirsiniz ama atanacaksınız görüyorum. Çünkü gideceğiniz yollarınızda var. Evet sevgili ikizler, lütfen beğenilerinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.